Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zalle ve zlime ve zleme ve cehle yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elükel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Rabbim gecemizi mübarek kılsın. Bu gecemizi kadir saysın Rabbim. Rabbim ibadetlerimizi kabul etsin. Teravihlerimizi, okuduğumuz Kur'anlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı Rabbim kabul etsin. Verdiğimiz sadakalarımızı, fıtırları, zekatlarımızı Rabbim kabul etsin. Allahu Teala kitabında mübarek gece olarak Kadir Gecesi'ni zikreder. Tabi buna bazı alimler Duhan suresindeki o ayeti Berat gecesi olduğunu söyleyenler de var ama genel kanaat Kadir Gecesi olduğudur. Orada da mübarek gece olarak geçer. Burada da Allah Celle Celaluhu yine o şekilde hem ismen zikreder. Çünkü adını, bereketini, kadrini, kıymetini inen ayetlerden alır, sureden alır. İnne enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik buyuruyor Allahu Teala. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen nereden bileceksin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emr. Melekler ve ruh, Cebrail aleyhisselam ve ruh. Yani melekler ve ruh Cebrail aleyhisselam o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler. Selamun hiye hatta matla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar süren bir selamettir. Yani tan yeri ağarana kadar serin olacak, selamet olacak. O gün, o gece ne olmayacak?
O gecede şeytanlar dışarı çıkamayacak ve o gece şeytanlar kovalanmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o Kadir gecesinde şeytanlar bazen görürsünüz alev topu şöyle gider, ondan sonra yıldız kayar, ondan sonra kesilir. İşte o gece olmaz. Niye? Çünkü cinler, şeytanlar o gece haber almak için göğe çıkamayacaklar. Çünkü melekler hepsi aşağı doğru iniyorlar ve onlar çıkamayacaklar. Onun sabahına da şeytan güneşle beraber çıkamaz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. <coughs> Yani gecenin hem bereketi hem yoğunluğu ve şeytanların hareket alanını da sınırlıyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh'un rivayet ettiği bir hadiste, cami bir hadis bu. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Ve men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Ve men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Aleyhissalatü vesselam iman ederek ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutan kişinin geçmiş günahları bağışlanır. Ve kim inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek Ramazan ayını kıyamla, yani gece namazı kılarak geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Kim inanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir gecesinde kalkar ibadet ederse geçmiş günahları onun lehine mağfiret olunur. Hadisimizi Buhari, Müslim rivayet ediyorlar. Bu hadis-i şerif bize çok büyük bir müjde veriyor. Yani Kadir gecesini kestirir miyiz, kestiremez miyiz belli değil. Çünkü Kadir gecesi son on gün içerisinde tekli geceler içerisinde aramamız gerekiyor. yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi ve yirmi dokuz. Ama bu hadis-i şerifte ne vardı? Efendimiz Aleyhisselam önce Ramazan orucundan baş, başladı Aleyhisselatü Vesselam. Sonra Ramazan gecelerini ibadetle geçiren kimsenin geçmiş günahları bağışlanır buyurdular. Sonra da Efendimiz Aleyhisselam özelleştirdiler. Kadir gecesini inanarak ibadetle geçirirse, sevabını Allah'tan bekleyerek geçirirse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kimsenin geçmiş günahları bağışlanır buyurdular Aleyhisselatü Vesselam. O önemli. Yani Kadir gecesini belki yakalayamayabiliriz ama Ramazan gecelerinin tamamını ibadetle geçirirsek yakalamamız kesin. Ve onu cemaatle kılarsak, mesela Kadir gecesi hangi gece kestiremedik ama cemaatle kıldık. Cemaatle kılarsak da Kadir gecesine erişmiş olur, Kadir gecesini yakalamış oluruz. Efendimiz Aleyhisselam yatsı namazını cemaatle kılan kimse Kadir gecesinin sevabından payidar olur buyuruyor Aleyhisselam. Niye? Çünkü Kadir gecesini Nasıl sevabını alıyoruz? İbadet ederek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisi açık. Kim yatsı namazını cemaatle kılarsa gecenin yarısını ibadetle geçirmiş olur. Kim de sabah namazını cemaatle kılarsa gecenin tamamını ibadetle geçirmiş olur. Yatsı namazını cemaatle kılan bir kimse zaten gecenin yarısını ibadet etme sevabını, ecrini almış olur. Zaten teravihleri kılıyoruz. Bu aynı zamanda o geceyi ihya etmek oluyor. Ve Kadir Gecesi'nde de o kadar namazı, ibadeti yapmış oluyoruz. Rabbim kabul etsin. <clears throat> İmam Begavi Rahimullah ve onun üzerine hadislere ekleme yapan Hatip et-Tebrizi Kadir Gecesi ile alakalı bir bölüm açmışlar. Kitabımızın iki yüz seksen, iki bin seksen üçüncü rivayeti Hazreti Ayşe annemizden geliyor hadis. Tabi Kadir Gecesi'ni aramakla alakalı Peygamber Efendimiz'den gelen çok hadis var. Çok hadis var. Teharrav leyletel kadri fil vitri minel aşril evâhiri min Ramazan Ravahul Buhari. Sizler Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günündeki tek gecelerde arayınız. Yani biz sadece ne yapıyoruz? Onu yirmi yedinci geceye sığdırıyoruz. Diğer geceleri ihmal ediyoruz. Aslında Kadir Gecesi'ni yakalayabilmemiz için Ramazan'ın birinden başlayıp ne yapmamız gerekiyor? O geceleri ihya etmek gerekiyor. İbn Ömer'den gelen bir rivayette enne ricalen min ashabin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem uru leyletel kadri fil menam fi seb'il evâhiri. Fekale Resulullah era ru'yakum kad tevâta'at fi seb'il evâhiri femen kâne muteharriha felyetehharraha fi seb'il evâhiri. Muttefakun aleyh. Aleyhisselatü vesselam ashabından bazıları rüyasında Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son yedi günü içinde olduğunu gördü. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın ayının son yedi günü içinde olduğunu konusunda rüyalarınızın tevafuk ettiğini görüyorum. <clears throat> Yani bu konuda birleştiğini görüyorum. <clears throat> Bu gecenin beklentisi içinde olanlar onu son yedi gün içinde beklesinler, arasınlar. Yani hadisi İmam Buhari, Müslim rivayet ediyor. Teharra fiili aramak, araştırmak için kullanılıyor. Efendimiz Aleyhisselam da özellikle Kadir Gecesi için bu fiili kullanıyor. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan gelen bir rivayet. Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. İltemisuha fil aşril evâhiri min Ramazan leyletel kadri min fi tasi'atin tebqa fi sabi'atin tebqa fi hamisetin tebqa ravahul Buhari. Efendimiz Aleyhisselam siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın sonu son onu içinde arayınız. Kadir Gecesi'ni ya Ramazan'dan kalan dokuzuncu gecede ya da kalan yedinci gecede ya da kalan beşinci gecede buyurdular. Hadisi Buhari rivayet ediyor.
Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu bize Efendimiz Aleyhisselam'ın Kadir Gecesi'ni aramanın hikayesini anlatıyor bu hadis-i şerif. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne ya'tekifu fil aşril absati min Ramazan. Aleyhisselatü Vesselam'ın önce ilk on günü oruçlu geçirdi. Bu hadis-i şerifte ortadaki on günü itikafla geçirdiği anlatılıyor bize. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ilk on gün itikafa girmiş Aleyhisselatü Vesselam. Sonra ortadaki on gün girmiş diğer sene. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bu itikaf hikayesini bize Ebu Said el-Hudri anlatıyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne ya'tekifu fil aşril avsati min Ramazan. Fa'tekefe âmen hatta izâ kâne leylete ihda ve işrin ve hiye leyletu lletî yahrucu min sabihatiha min i'tikafi kâle men kâne i'tekefe ma'i felyatekifil aşril evâhira. Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın ortasındaki on günde itikaf ederdi. Yani on bir ile yirmi bir arası. Yine bir sene Ramazan'ın yirmi birinci gecesi oluncaya kadar itikaf etti. Bu gece onun sabahında itikaf yerinden çıkacağı gecedir. O sabah Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir konuşma yapıp şöyle buyurdu. Kim benimle itikaf yapmış ise son on günde de itikaf yapsın. Yani kim benimle on bir ile yirmi bir arası itikafa girmişse onlar çıkmaz. Onlar son on günü de itikafla geçirsin. Zira bu Kadir Gecesi bana gösterilmişti. وَقَدْ اُرِيتُ اُرِيتُ هَذِهِ اللَّيْلَةَ ثُمَّ أُنْسِيتُهَا وَقَدْ رَأَيْتُنِي أَسْجُدُ فِي مَاءٍ وَطِينٍ مِنْ صَبِيحَتِهَا فَالْتَمِسُوهَا فِي الْعَشْرِ الْأَوَاخِرِ. Zira bu Kadir Gecesi bana gösterilmişti. Sonra o gece bana unutturuldu. Halbuki ben rüyada kendimi o gecenin sabahında bir su ve çamur içinde secde ediyor görmüşümdür. Siz o geceyi her tek sayılı gece içinde arayın. Yani son on günün tekli günlerinde arayın. Yani yirmi birinde, yirmi üçünde, yirmi beşinde, yirmi yedi, yirmi dokuzunda arayın. Şimdi kardeşlerimiz bugün mesela geldiler yirmi yedinci gece. Ama bunun daha yirmi dokuzu da var. Gerisinde yirmi beşi vardı, yirmi üçü vardı, yirmi biri. Hepsini geçirmek lazım. Hepsini e, ibadetle geçirmek lazım. وَالْتَمِسُوهَا فِي كُلِّ وِتْرٍ. Her tekli gecede arayın. فَمَطَرَتِ السَّمَاءُ تِلْكَ اللَّيْلَةِ وَكَانَ الْمَسْجِدُ عَلَى عَرِيشٍ فَوَكَفَ الْمَسْجِدُ فَبَصُرَتْ فَبَصُرْتُ فَبَصُرَتْ عَيْنَيَّ رَسُولَ اللّٰهِ صلى الله عليه وسلم عَلَى جَبْهَتِهِ أَثَرَ الْمَاءِ وَالطِّينِ مِنْ صُبْحِ إِحْدَى وَعِشْرِينَ مُتَّفَقٌ عَلَيْهِ.
وَاللَّفْظُ لِمُسْلِمْ اِلَى قَوْلِهِ فَقِيلَ لِي اِنَّهَا فِي الْعَشْرِ الْأَوَاخِرِ وَالْبَاقِي لِلْبُخَارِي. O konuşmanın yapıldığı gecede oldu, oldukça şiddetli yağmur yağdı. Yani Efendimiz Aleyhisselam dedi ya, ben rüyamda ya su ve çamura secde ettiğimi gördüm dedi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. O gece yirmi birinci gecede çok şiddetli bir yağmur oldu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi mescidin tavansız olduğundan dolayı bütün o yağmur hepsi ne oldu? Mescidin içine doluştu. Bu sebeple mescidin içine su aktı. İşte yirmi birinci gecenin sabahından çıkarken benim iki gözüm Peygamber Aleyhisselam alnı üzerinde su ve çamur izi olduğu halde görmüşümdür. İmam Müslim'in rivayetinde bana gelerek bu gecenin son on günde olduğunu söyleyen oldu ibaresi geçmiştir. Hadisimiz hem Buhari hem de Müslim rivayetidir. Tabi Müslim'deki lafız biraz daha farklı ama ittifak ettikleri ve ayrıldıkları bölümler var. Diğer rivayette <clears throat> Abdullah bin Üneys'ten gelen rivayette yirmi üçüncü gece şeklinde var. Bakın bir önceki hadiste yirmi birinci gece Peygamber yirmi birinci gecede Kadir yapmış. Bir rivayette yirmi üçüncü gecede yapmış. Zir bin Hubeyş'ten gelen tabi'in bu. Şöyle dedi. Sa'altu Übeyye ibn Ka'bin fekultu inne ahâke ibn Mes'udin yekulu men yekumul havle yusib leyletel kadri. Übey bin Ka'b'a diyor, senin din kardeşin Abdullah bin Mesud bütün seneyi değerlendiren kişi Kadir gecesine rastlar dedi. Yalan değil yani. Bütün geceleri ibadetle geçirirsen Kadir gecesini yakalamış olmaz mısın? Übey bin Ka'b da şu karşılığı verdi. فَقَالَ رَحِمَهُ اللّٰهُ أَرَادَ أَنْ لَا يَتَّكِلَ النَّاسُ أَمَا إِنَّهُ قَدْ عَلِمَ أَنَّهَا فِي رَمَضَانَ وَأَنَّهَا فِي الْعَشْرِ الْأَوَاخِرِ وَأَنَّهَا لَيْلَةُ سَبْعٍ وَعِشْرِينَ ثُمَّ حَلَفَ لَا يَسْتَثْنِي أَنَّهَا لَيْلَةُ سَبْعٍ وَعِشْرِينَ. <clears throat> Übey bin Ka'b şu karşılığı verdi. Allahu Teala Ebu Abdurrahman'ı bağışlasın. Kadir gecesini Ramazan içerisinde olduğunu, Ramazan'ın son on gecesinde olduğunu ve Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde olduğunu o biliyor. O da biliyor bunu. Sonra kendisi istisna etmeden yemin ederek dedi ki Kadir gecesi yirmi yedinci gecedir dedi. Kadir gecesi yirmi yedinci gecedir. Zaten ümmeti Muhammed ne yapıyor? Genelde yirmi yedinci geceyi ihya ediyor. Diğer geceler ama çoğu ihmal ediyor. Halbuki bütün geceleri, tekli geceleri ibadette geçirmek lazım. Ha, genel olarak ümmetin kanaati yirmi yedinci gecede. Onun için biz ne yapıyoruz? Ümmet-i Muhammed olarak yirmi yedinci geceye daha fazla rağbet ediyoruz.
فَقُلْتُ بِأَيِّ شَيْءٍ تَقُولُ ذَٰلِكَ يَا أَبَا الْمُنْذِرِ قَالَ بِالْعَلَامَةِ اَوْ بِالْآيَةِ, بِالْآيَةِ الَّتِي أَخْبَرَنَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem enneha tetlu'u yevmeydin la şu'a leha ravahu Müslim. Bunun üzerine kendisine ey Ebu'l Munzir, bunu neye dayanarak söylüyorsun dedim. Dedi ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam bize bildirdiği ayet ve alametle ki güneş o gün parlak olarak doğmaz. Yani bir kimse sabahında güneşe baktığında gözü kamaşmaz. Eğer öyle görürseniz o Kadir Gecesi'dir. Sabah oldu mesela, güneş doğdu, güneşe bakacaksınız. Eğer güneş gözünüzü almıyorsa o gece Kadir Gecesiymiş. Ama bizim ondan önce alametleri görmemiz lazım. Çünkü niye? Artık geçmiş olur. Hadi yarın diyelim ki Kadir Gecesi, ben ihmal ettim. Ama Kadir Gecesi zaten olup bittikten sonra benim bir işime yaramıyor. Allah Allah. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. O gece arkadaşlar ne sıcaktır ne soğuktur. O gece yıldızlar kovalanmaz. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisleri ya da Übey bin Kâb'ın bize aktarımı. O gece soğuk ve ne sıcak ne soğuk olacak. O gece diyor ki dolunay varmış gibi olur. Yani havaya baktığınızda hava aydınlık olur. Mesela tabii şu an biraz bu işi kestirmek zor. Çünkü ışıklar olduğu için fazla insan aydınlığı göremiyor. Ama düşünün zifiri karanlık olduğunda Kadir Gecesi olan gecede havada bir beyazlık, bir aydınlık olur. Yani dolunay olduğunda, yani ayın on üç, on dört, on beşi olduğunda nasıl ay parlak, o zaman nasıl bir ışık var? Aynen o günkü gibi Kadir Gecesi olan gecede böyle bir aydınlık olur. Eğer bu alametler olursa eyvallah. Hazreti Ayşe annemizin rivayetinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gecesinin tekli olanlarında ne yapardı? İbadetle geçir ve buna çaba harcardı. Bir sonraki hadis-i şerifte ise كَانَ النَّبِيُّ اِذَا دَخَلَ الْعَشْرِ شَدَّ مِئْزَرَهُ وَأَحْيَا لَيْلَهُ وَأَيْقَظَ أَهْلَهُ muttefakun aleyh. Ramazan'ın son on günün girince Aleyhisselatü Vesselam izarını sağlamca bağlar, yani eşleriyle ilişkiye girmezdi anlamında. Gecesini ibadetle ihya eder, <clears throat> ailesini de ibadete uyandırırdı. Ailesini de ibadete uyandırırdı diyor. Hadisi Buhari Müslim rivayet ediyor.
Hazreti Ayşe annemizin rivayetinde yine Kalet kultu ya Resulallah araeyte in alimtu eyyu leyletin leyletul kadri ma aqulu fiha kâle kuli Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Ravahu Ahmed ve İbn-i Mace ve Tirmizi. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki ey Allah'ın Resulü, Kadir gecesinin hangi gece olduğunu bilirsem duayı, hangi duayı okumamı tavsiye edersin dedim. Peygamber Efendimiz Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet. Hadisi Ahmet bin Hanbel, İbn-i Mace ve Tirmizi rivayet ediyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Bazı rivayetlerde kerimun ifadesi de var ama ben kendim Tirmizi'de bulamadım. Bu rivayette de zaten o kelime geçmiyor. Allahümme inneke afuvun kerimun bazı rivayetlerde var ama genel olarak Tirmizi'nin nüshalarında bulamadım. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. <clears throat> Ebu Bekir'in rivayeti, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle derken işittim. İltemisuha fi tis'in yebkayne ev fi seb'in yebkayne ev fi hamsin yebkayne ev fi thelâthin thelâthi evâhiri leyletin. Kadir gecesini son on günün dokuzunda, yedisinde, beşinde ve üçünde ve son gecesinde arayın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer iki rivayeti daha okuyalım, bitirelim en azından bu ikinci faslı da bitirmiş olalım. <clears throat> İbn Ömer'den gelen rivayette Kadir gecesini Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Ben de dinliyordum. Aleyhisselam o gece her Ramazan'da vardır. Yani son on gece dememiş de her Ramazan içinde vardır. İkinci rivayet Abdullah İbni Üneys'ten El-Cüheni'den gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam'a ey Allah'ın Resulü, benim çölde bir evim var. Orada bulunuyorum ve Allah'a hamdolsun namazı da orada kılıyorum. Bana bir gece söyle de o gece Medine'de şu mescide ineyim dedim. Efendimiz Aleyhisselam yirmi üçüncü gece in buyurdu. <clears throat> Bu hadisin ravisi Muhammed bin İbrahim dedi ki ben Abdullah bin Üneys'in oğluna baban o gece nasıl hareket ediyordu diye sordum. Babam o gece ikindi namazını kılınca mescide girerdi. Sabah namazını kılıncaya kadar herhangi bir ihtiyaç için dışarı çıkmazdı. Sabah namazını kılınca mescidin kapısında duran hayvanını bulurdu ve ona binip çöldeki evine varırdı. Yani dolu dolu ibadete geçiriyormuş demek ki. Hadisimizi Ebu Davud rivayet ediyorlar. Rabbim okuduğumuz hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve hepimiz aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amme yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.